Evet dostlar, devam ediyoruz Irpin'den. Bu gördüğünüz yerde şu arkada çocuk parkı falan var, bilmiyorum çok net görülüyor mu ama bu çukurun olduğu yerde eskiden bayağı 5 katlı bir bina vardı. Ama o kadar çok bombalandı ki ne yaptılar, nasıl söktüler bilmiyorum. Yani burada bir bina vardı şu gördüğünüz alanda. Şimdi ne bina ne bir şey. Hiçbir şey yok. Tamamen vuruldu ve patates oldu. Şu karşıda, dur bakayım zoomlayabilirsem zaten tepe tarafını göreceksiniz. Orası yandı. Bakalım. Görülüyor mu bilmiyorum. Simsiyahtır üst katları. Sevgili dostlar, arkadaşlar, savaştan size görüntüler aktarmaya devam ediyorum. Faşizmin sınırı yok. Bu Ruslar hesapta bizi kurtarmaya geliyordu. Nazilerden bilmem neden saçma salak şeyler.